Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla DLS ve Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın elinizden geldiğince. Tabi seviyorsanız, zorla değil. Arkadaşlar bugün böyle bir deste oynayacağım. Nasıl yani Furkan Arabacı'nın destesi aslında. Gördüğünüz üzere göstereyim bir saniye. Dakika. Furkan Arabacı'nın destesi. Ama ufak bir değişiklik yaptım. Anka kuşu yerine cehennem ejderhası attım. Korumalar yerine iskelet ordusu aldım. Bakalım böyle bu haliyle iş yapacak mı bakalım. Normal lig savaşlarına devam edeceğim. Bakalım iş yapıyor mu yapmıyor mu? Dominator diye bir rakibimiz geldi karşımıza. Balıkçı atalım şuradan. Şövalyeye karşı kendisini çeksin bir. Tamam güzel. Tamam güzel. Oo, alev topu atalım hemen karşımıza. Tamam. Ne var? Yağış yatısı var, bizim için tehlikeli. İskelet ordumuz var çünkü. Şövalyesi var. İskeletleri var. Tamam. Tamam tamam, easy. Ben buradan şuradan bir kart at. Elektro devi atayım. İşte ben elektro devi diyorum. Kraliyet devini atayım. Vur. Vuramadı. Güzel. Tamam. Ne yapacağız? Bir fake atmaya çalışacağız. Yani kraliyet devini. Şimdi 2x'e kadar bekleyecek arkadaşlar. İnternet kartlar geç düşüyor ya. 2x'e kadar bekleyelim. Aslında kral devin arkadan başlayacağım. Şuradan bir bombacı atalım. Sağa. Sola atsam zeri atacak çünkü. 2x'e girdik. Oo kanka ne yaptın ya? Şurada balıkçıyı kendisini çeksin bakalım. Gayet güzel.
İki tane kral KD oldu orada. Çok güzel bir alev topu. Tamam, yakalayamazsın artık kanki. Şöyle bir daha aynı şekilde atak. Aynen öyle. Çok güzel. Tamam, bu maç bitti arkadaşlar. Tamam, hala atmaya devam ediyor. Aha bombacı, aha bomba kulesi de vurdu. Gidiyor rakibimiz. İyi oyundu arkadaşlar. Dominatör rakibimizi de yendik. İkinci maçımıza geçelim bari. Durza diye bir rakip. Aslında hiç gerek yoktu da. Hiç gerek yoktu da işte. Neyse. Elektro ruhu atalım. Tamam, Anakolu çekse bir işimize yaramayacak. KD oynuyordu kanka. Anakolu çek istersen. Hiç sıkıntı değil. Bu maç bizde. Şu şeyimiz var. Adı neydi? Adını sen getir. Balıkçımız var. Aynen öyle. Kanki. Tamam, easy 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 easy. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şey var adamın. Bak. Bravo diyor. <laughs> KD'yi atsam, balıkçıyı da çeksem, mini Pekka'yı. Kasırgası yoksa cehennem ejderhasını iş yaptırabilirim. Bir deneyeceğiz. Bakalım tutarsa tutacak. Oo, kıvılcım varmış. Şuradan bir kıvılcım şeyini alsak. Gayet güzel.
Onu vur, aynen öyle. Şarjını kessin. Ya abi dalga mı? İnternet ya. İnternet çok sıkıntı ya. Aa, balıkçıyı biraz daha ileride atsaydım aslında. Ya arkadaşlar ya, of of. Tamam, güzel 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 güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Vur. Lan abi ya. Gülüyor bak hele. Ya abi, internet geç düşüyor ya. Şerefsiz internet geç düşüyor kartlar. Ben ne yapayım? Neyse, üçüncü maçımıza geçelim. Şerefsiz internet geç düşüyor. Elektro ruhla başladım. Anakoyu asla bir sorun olmaz zaten. KD oynuyor. Zaten açtırmadı. Durdurur mu? Bak geç düşüyor kartlar. Oha ya. Onunla vurmazsın ya. Elit barbarlar var. Hep anti ya. KD oynuyordum, hep anti geldi. Ben böyle bir şey görmedim ya. İşte Ejderhayla başlayalım. Hmm. Anakula çekin. Lan çeksenize ya. Bu maç biraz sıkıntılı.
KD'ye şu en geriden başlayalım. Ben anlatayım aslında da onun elit barbarı bizi sıkıntıya düşürecek. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.